İşte bu be! Van Dijk, sen nasıl bir çılgınsın oğlum? Oh,
Abi.
İnanamıyorum. Benim o. Ah, benim o. Gönder oğlum. Benim o.
Bruh. Bruh. Bruh.
Adamı
An ananı s- Yiğit! Yardım et! Hayır. Hayır. Ümit abi. Ümit abi.
otuz bir.
Allah Allah. Adam öldü. Belki iptal ederim, belki et.
Hadi beyler, Ronaldo aldı. Şimdi aldık Messi. Messi bıraktı.
Aslara bak, ne oluyor?
Ronaldo. Ronaldo gönderdi. Vieira hayatta yetişemez Embo'ya. Üzerine Mbappe vuruyor dışarı.
Lan say saymıyorsun değil mi maçı sen?
Hadi hadi dik lan, dik kalk lan. Ya olamaz ya.
İşte bu.
Ronaldo Beckenbauer'i armut etti orada. Ronaldo, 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 Ronaldo. otuz bir metre sıfırdan plase gol. Oha! Oha! Ronaldo ne yapıyorsun? Ronaldo sakinleş. Ronaldo sakin ol.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.